Süt anneye bahşedilmiş ilahi bir gıdadır. Çocuk için son derece hayati önem taşımaktadır. Anne sütü çocuğun sahip olduğu ve istifade etmesi gereken en mühim şeylerden biridir. Eğer kadın çocuğuna hakkı olan sütü vermezse ahirette bundan muhakkak hesaba çekilir ve kendisine azap edilir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Emzirmeyi tamamlamak isteyenler için anneler çocuklarını 2 tam yıl emzirirler. Onların yiyeceği, giyeceği bilinen örfe uygun olarak çocuk kendisinin olana, babaya aittir. Kimseye güç yetireceğinin dışında yük ve sorumluluk teklif edilmez. Anne çocuğu, çocuk kendisinin olan baba da çocuğu dolayısıyla zarara uğratılmasın, mirası üzerindeki sorumluluk ve görev de bunun gibidir. Eğer anne ve baba aralarında rızayla ve danışarak çocuğu 2 yıl tamamlamadan sütten ayırmayı isterlerse, ikisi için de bir güçlük yoktur. Ve eğer çocuklarınızı bir süt anneye emzirtmek isterseniz, vereceğinizi örfe uygun olarak ödedikten sonra size bir sorumluluk yoktur. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah yaptıklarınızı görendir. Süt yalnızca öz çocuğa değil, eğer fazlaysa başka ihtiyacı olan çocuklara da verilebilir. Bu durumda süt akrabalığı meydana gelir. Süt ısımlığı da denen bu yolla kişiler arasında anne-çocuk ilişkisi gibi ilişkiler meydana gelir. Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Sizi emziren analarınız ve süt cihetinden kız kardeşleriniz size haram kılındı. Bir başka ayette, emzirmeyi tam yapmak isteyen için anneler çocuklarını tam 2 yıl emzirirler. Başka bir ayette ise çocuklarınıza süt anne istemenizde bir sakınca yoktur. Hanefilerle Malikilere göre süt emme miktarı az olsun çok olsun sonuç değişmez. Delil: süt emziren analarınız size haram kılındı ayetiyle nesepçe haram olanlar süt yoluyla da haram olurlar hadisidir. Bu ayet ve hadiste emme miktarı ve sayısı belirlenmemiştir. Bazı mezhep imamları bu konuda 5 emiş olduğu yönünde deliller getirseler de iş özünde aynı sonuçları doğurmaktır. Bir çocuk sütünü emdiği kadınla ilelebet evlenemez. Yine bu kadının çocuklarından biri de onun süt kardeşi hükmünde olacağı için onunla da evlenmesi mümkün değildir. Günümüzde insanlar hiç düşünmeden birbirlerinin çocuklarını emzirmekte ve süt ısımlığına hiç dikkat etmemektedirler. İnsanlar süt kardeşleriyle flört etmekte, hatta daha da ileri gidip evlenmektedirler. Bu durum İslami açıdan hiç uygun değil, hatta daha net ifade etmek gerekirse bütünüyle haramdır. Yüce Allah insanlara haramlardan kaçınmayı, iyi işler yapmayı emretmiştir. O halde elden geldiğince iyi işler yapmak, mümkün mertebe günahlardan uzak durmak gerekir. Yüce Allah hepimizi cennete ilhak eylesin, derecelerimizi âli eylesin.
Bugün gelişen tıp ilmi annenin çocuğunu emzirmesinin hem kendi sağlığı hem de bebeğin sağlığı açısından fevkalade önemli olduğunu ispat etmiştir. Anne sütü ilahi kudret akışlarıyla dolu bir mükemmellik arz eder. Onda çocuğun hayati ihtiyaç duyduğu vitaminler, hormonlar, koruyucu maddeler ve mikroplarla mücadele eden enzimler, manen de annenin karakterini çocukta teşkil ettirecek unsurlar mevcuttur. Anne sütünde insanın beslenmesi açısından temel unsur olan protein, şeker, yağ, fosfor ve vitaminlerin tümü bebeğin bünyesine uygun gelecek şekilde çok ahenkli bir nispet ve ölçüde mevcuttur. Bunlar ilahi olarak tanzim edilmiştir. Anne sütünde bebeği ilk 6 ayda tüm mikroplu hastalıklardan koruyan bağışıklık maddeleri vardır. Bu ve diğer başka sebeplerden bebeğin özellikle ilk 6 ayda sadece sütle beslenmesi biyolojik bir zarurettir. Gelişen tıp ilmine göre de emzirme süresi 2 tam yıldır. Çünkü karaciğerin kan yapması dolayısıyla çok yüklü oluşu ve diğer organların gelişim halinde olması sebebiyle anne sütüne olan mecburi ihtiyaç 2 yıl devam etmektedir. Ayrıca çocuğa ait gelişmenin en önemli safhasında da gerçek biyolojik maddelere olan ihtiyaç süresi 2 yıldır. Zira tıp bebeğin ilk 2 yılda gerçekleştireceği gelişmenin en mühim devre olduğunu mutlak bir surette kabul etmektedir.